İsteyen herkes etkili bir basın bülteni yazabilir. Bunun için tek yapmamız gereken içeriği yazarken gazetecinin gözünden bakmak. Burada anlattıklarımızı takip ederek gazetecilerin ve medya kuruluşlarının gerçekten yayınlamaya değer bulacağı bir içerik oluşturabilirsiniz. Yazan Jill Macomber. Bilinçli şirketler, içeriklerinin güvenilir bir kaynak tarafından tanıtılmasının avantajlarından yararlanmak isterler. Bu sebeple pazarlama stratejilerinin bir parçası olarak basın bültenlerini kullanırlar. Nedeni açıktır. Okurlar, haberlerin ücretli reklamlardan daha fazla dürüstlük ve gerçeklik taşıdığına inanırlar. Kazanılan medya adı da verilen bu yöntem, aynı zamanda geleneksel haberler ve özel içeriklerle daha uygun maliyetli ve etkin bir tanıtım yapılabilmesini sağlar, reklamları göz ardı eden tüketicilere de ulaşabilmeyi mümkün kılar. Etkili bir basın bülteni yazılabilmesi için gazetecilerle eşdeğer standartlara sahip olunması ve basın bülteninizin gerçekten yayınlanmaya değer olması gerekir. Dolayısıyla basın bülteninizin tamamen güvenilir bir içeriğe sahip olması, diğer bir ifadeyle içeriğinin yeni ve benzersiz bir nitelikte olması, yeni bir iş anlaşması, hizmet, yeni bir yöneticinin işe başlaması hakkında açıklamalara yer vermesi ya da doğrulanabilir, özel ve kilometre taşı niteliğinde bir başarıyı içermesi gerekir. Başarılı bir basın bülteni yazabilmek için bir gazeteci gibi düşünmeniz gerekir. Gelelim 6 önemli ipucumuza. Bunlar genellikle reklamların ulaşamadığı okuyuculara ve gazetecilere erişebilmenizi sağlayacak ve yansıma sayınızı artıracak başarılı bir basın bülteni hazırlamanıza yardımcı olacak. 1. Bakış açınızı belirleyin. Basın bülteninizi yayınlanmaya değer kılacak olan nedir? Açıklamaya çalıştığınız en önemli nokta nedir? Okuyucular neden önemsenmeli? Bu soruların cevaplarını bulduğunuzda gazeteciler, editörler ve dijital içerik oluşturucuların dikkatini çekebilecek nitelikte basın bülteni hazırlama sürecine başlamışsınız demektir. Gazetecilere ve medya kuruluşlarına her gün binlerce basın bülteni gönderiliyor. Bunlarla en iyi şekilde rekabet edebilmeniz için basın bültenini hazırlarken büyük bir özen göstermeniz ve yayınlanmaya değecek en önemli hususları belirlemeniz büyük önem taşır. Belirlediğiniz bu hususların basın bülteninin başlığında, alt başlığında ve ilk paragrafta kesinlikle yer aldığından emin olmanız gerekir. 2. Etkili bir başlık atın. En fazla 15 kelimeden oluşan, mümkün olabildiğince bilgi içeren bir başlık atın. Buradaki amaç tüm yazıyı duygular yerine gerçeklere dayalı bir şekilde özetlemek ve basın bülteninizi bağımsız bir makalenin temeli olarak kullanmasını istediğiniz gazetecinin dikkatini çekmek olmalıdır.
Basın bülteninin bir reklam olmadığını, haber amaçlı olduğunu unutmayın. Bu yüzden ortaya koyacağınız iddianın doğruluğunu kanıtlayan güvenilir bir kaynak sağlayamadığınız sürece, basın bülteninizde reklamlarda kullanılan en iyi, en büyük, lider ve benzeri kelimelerden kaçının. Örneğin, otomobil üretiminde dünya lideri olan XXX yerine dünyanın önde gelen otomobil üreticilerinden XXX şeklinde bir ifade çok yerinde olur. Bülteni yayınlanmaya değer bulan gazetecilerin hemen hemen hepsinin ilk işi eğer varsa dünya lideri, en iyi, en büyük gibi ifadeleri silmek olacaktır. Basın bültenlerinde fikir veya abartıya yer yoktur. Gazeteciler sizden kendi makalelerini daha fazla araştırmaya gerek kalmadan yazabilmelerini sağlayacak, iyi araştırılmış, iyi yazılmış, tüm ayrıntıları veren ve haber değeri taşıyan içerik beklerler. Bu yüzden basın bültenine şirketin web sitesinin ve daha önce yayınlanmış basın bültenlerinin yer aldığı sayfanın bağlantısını eklemekte büyük fayda bulunur. Kısacası etkin bir başlık, gazetecilerin, editörlerin ve içerik oluşturucuların ilgisini çekmenin ilk adımıdır. Basın kuruluşlarına Faselis üzerinden gönderilmiş gerçek bir basın bülteninden alınan bir başlık örneği verelim. Commvault ve IBM'in yeni işbirliği dijital dönüşüm çalışmalarını hızlandıracak. 3. Dikkat çekmek için ikinci şans. Alt başlık. Spot. Basın bülteninin bir nevi özeti olan alt başlık, önemli bilgileri gazeteciye sunmak ve ilave bağlam oluşturmak için ikinci bir fırsat sunar. Başlıkta yer alan bilgiyi tekrar etmeden, haber değeri taşıyan ve gazetecileri bültenin devamını okumaları için cezbedecek bilgileri alt başlığa ekleyin. İşte biraz önce verdiğimiz başlık örneğini tamamlayan bir alt başlık. Commvault ve IBM arasında imzalanan yeni işbirliği anlaşması giderek artan veri yönetimi maliyetlerini düşürüp işletmelerin dijital dönüşüm girişimlerine hız verecek. 4. İlk paragrafla basın bültenini özetleyin. İlk paragrafın basın bülteninde yer alan ilgili tüm ayrıntıları içermesi beklenir. Gazeteciler tarafından 5N1K olarak bilinen ne, ne zaman, nerede, neden, nasıl ve kim sorularını cevaplandırmalıdır. Tüm bu soruların cevapları bültenin ilk paragrafında 2 ya da 3 cümle halinde ve maksimum 50-65 kelime olarak bulunmalı ve burada herhangi bir abartıya yer verilmemelidir. Yine bu ilk paragrafta yeni ve farklı bir şeyler yer almalıdır. 5. Ters piramit tekniğini kullanın. Gazetecilere çeşitli yazım teknikleri öğretilir. Bunlardan biri de ters piramit tekniğidir. Haber yazma teknikleri arasında en eskilerinden biri olan ve günümüzde hala en fazla kullanılan tarzlardan biridir. Ters piramit tekniğinde haberle ilgili en kritik ve en önemli unsurlar bültenin ilk paragrafında yer alır. Diğer bilgilerse bültenin geri kalan kısmına önem derecesine göre yerleştirilir.
Geçmişte haberlerin belirli bir sütun aralığında iletilmesi veya belirli bir sürede okunması gerekiyordu. Bundan dolayı can alıcı ve önemli unsurlar öne çekiliyor ve nispeten daha az öneme sahip bilgiler geri kalan kısma yayılıyordu. Bu teknik, haber yazarken gazetecilerin bülteni kısaltmalarına yardımcı olarak haber yazımını hızlandırır. Hem gazetecilerin işini kolaylaştırır hem de tekrarların önüne geçilmesini sağlar. 6. Üslup ve dil bilgisi. Basın bültenleri belirli bir üslupta olmalıdır ve en önemlisi dil bilgisi hatalarından tamamen arındırılmış olmalıdır. Basın bülteni tamamen profesyonel bir üslupla yazılmalıdır. Argo cümleler ve son dönemde çok sık kullanılan kelimelerden kaçınılmalıdır. Sürekli ünlem işareti kullanmak da doğru değildir. Aynı şekilde hem bülten başlığında hem de bülten gövdesinde sürekli büyük harf kullanımından kaçınılmalıdır. Bu sadece gazeteciler için değil, aynı zamanda okuyucular için de doğru bir tarz değildir. Diğer taraftan reklam olarak anlaşılabilecek cümleler ve tarz da doğru olmayacaktır. Aksi takdirde gönderilen bülten haber niteliğinden uzaklaşarak reklama dönüşür ve gazeteciler bu durumdan pek hoşlanmazlar. Diğer taraftan basın bültenini gönderen şirketin imajı ve güvenilirliği de zedelenir. Basın bültenini hazırladıktan sonra yazım denetimi yapılmalı ve dil bilgisi veya imla hataları bulunmadığından emin olunmalıdır. Basın bültenini dil bilgisi ve yazım hatalarına karşı sadece yazan kişi değil, ikinci hatta üçüncü bir kişi daha okumalıdır. İmla ve dil bilgisi hatalarıyla karşılaşan gazeteci bir iki düzeltmeden sonra çok önemli bir haber değilse bültenle uğraşmaktan vazgeçecek ve bülteni değerlendirmeyecektir. Burada paylaştığımız bu 6 adım, gazeteciler tarafından haber değeri olduğuna dair bir görüş oluşturabilecek nitelikte bir basın bülteni hazırlamanıza yardımcı olacaktır. Bir sonraki bölümde size daha etkili bir basın bülteni hazırlamanıza yönelik 6 ipucu daha vereceğiz. Ayrıca sonraki bölümlerde bu ipuçlarının her biri hakkında daha ayrıntılı bilgi sunacağız. Basın bülteni yazmaya giriş sayılabilecek 6 adım, gazetecilerin yayınlanmaya değer bulabileceği bir bülten yazmanıza yardımcı olacaktır. Basın bülteni yazarken yazım tarzınız büyük önem taşır. Bunun için bir gazeteci gibi nasıl yazılır başlıklı bölüme de göz atabilirsiniz. Sonraki adım. Çok iyi yazılmış bir basın bülteni dahi sadece doğru gazetecilere ve medya kuruluşlarına eriştiğinde etkilidir. Faselis'te müşterilerin seçebileceği farklı hedefli dağıtım seçenekleri mevcuttur.
Faselis Growth, belirli bir sektörü, ulusal ve bölgesel gazetecileri kapsayan önceden hazırlanmış medya listesi sunar. Faselis kurumsal paketleri ise sınırsız sayıda sektörü, ayrıca ulusal, bölgesel, yerel gazetecileri ve medya kuruluşlarını kapsar. Müşterilerin kendi listelerini oluşturabilmelerini, e-posta mesajlarına video ve görsel ekleyebilmelerini ve yeniden kullanılabilir e-posta şablonları oluşturabilmelerini sağlar. Bu içerik, startup ve küçük işletmeler için basın bülteni dağıtım hizmeti veren Faselis Growth tarafından hazırlanmıştır.
Markanızı manşetlerde görmek için Faselis Growth'u denemek ister misiniz? Hemen şimdi free.faselisgrowth.com/tr adresine girerek kaydınızı yapın. İlk basın bülteninizi ilgili tüm gazete, dergi, televizyon, radyo, haber portalleri ve bloglara hiçbir ücret ödemeden gönderin.